Merhabalar, Yazılım Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi Muhammed Bora Meram ben. Bugün Bilimsel Araştırma Yöntemleri dersi için sizlere sunum yapacağım. Ben Swift üzerinde yoğunlaştım. Swift kodlama üzerinde birçok kurs aldım. Udemy üzerinden, YouTube üzerinden birçok ders içeriğini de takip ettim. Bunlardan başlıcaları aslında iOS Bootcamp programı ile aktif e, projeleri inceleme fırsatım oldu. Bu Doktor Angela Yu ile birlikte de e, Swift'in genel yapısını tekrar etme fırsatım oldu. Yani açıkçası e, burada projelerle birlikte burada da kodlama e, yeteneğimi geliştirmeye de yardımcı oldu bu kurslar. Ee, şu şekilde mesela Bootcamp'in birkaç aktif olarak kullandığım projelerini göstermek gerekirse şu lokasyon işlemlerini, konum bulma işlemlerini Google üzerinden e, inceledim ve kullandım. Daha sonra öncesinde ise Firebase'in anlatımını gerçekleştiriyor. Firebase'in anlatımıyla birlikte işte e, Firebase'i kullanma fırsatım oldu. Kingfisher'ı e, uygulamamı entegre etmedim ama Kingfisher'ın ne olduğunu öğrenmiş oldum. Çünkü ben bir Tinder uygulaması e, geliştirmeye çalıştım açıkçası. Bu Tinder uygulamasındaki fotoğrafları da Kingfisher ile ilk önce almayı denedim. Sonra Firebase'in daha kolay olacağını düşünerek Firebase'in storage kısmından fotoğrafları almayı başardım. Ee, Tinder'ın frontend kısmını için şu şekilde ilk başta böyle bir video bana çok yardımcı oldu. Bunda en sonunda bir sıkıntı çektim. Onu da sizlere aktaracağım az sonra. Yani üç saat kırk dört dakikalık bir video ile Tinder'ı e, arayüzünü yapıyor diyebilirim açıkçası. Ben de e, bu videodan bayağı bir destek aldım. Fakat bu şu an aktif olarak çalışan bir proje değil. Ben başka bir arayüzü kullandım sonra da. Bunun nedenini de söyleyeceğim sizlere. Şu an buradaki her şey çalışıyor. Arama ekranları, profil ekranları vesaire filan her şey çalışıyor. Çıkış yapınca hesaptan çıkış yapıyor. Her şey okey. Ee, şöyle e, bu şekilde bir card view açıyor bize. Bu şekilde. Aktif olarak şuradaki barlar çalışıyor. Şöyle like atınca matchleşme oluyor gördüğünüz gibi. Yani her şey aktif olarak çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Fakat şu e, fotoğrafları ben veri tabanından maalesef getiremedim. Zaten veri tabanının Veri tabanının içine fotoğraf gelince maalesef iş çok zorlaşıyor. O yüzden ilk başta Kingfisher'ı denedim. Sonradan e, onu da maalesef başaramayınca storage kısmını kullandım. Şu an bu Finder Dating App e, aktif olarak kullanıyorum bunu. Şöyle sizlere göstermek gerekirse bu Authentication ile birlikte kullanıcıların e, login işlemlerini buradan sağlayabiliyorum. Google ile giriş de yapabiliyoruz. Normal e-mail ve şifremizi girerek de giriş yapabiliyoruz. E, storage kısmına gelirsek storage kısmına fotoğrafları atıyoruz. Evet. Fakat storage kısmından fotoğrafları direkt olarak kullanamıyoruz maalesef. Atıyorum Image Alperen fotoğrafının şurada Google A P I'si var. Ee, şuraya bastığımızda şu linki almak zorundayız. Biz bu link üzerinden bu fotoğrafa ulaşabiliyor. Direkt olarak e, fotoğrafa storage kısmında maalesef ulaşamıyoruz. Onu da e, Firestore database'e atarak kullanabiliyoruz. Şu şekilde göstereyim. Users'ların e, users'ların kullanıcıları var bu şekilde gördüğünüz gibi. Bakın image kısmında o link olarak gözüküyor zaten. O linki buraya atarak e, fotoğrafları alabiliyoruz. Ayrıyeten users kısmı vesaire filan da var. Ben projemi size kısaca göstereyim isterseniz. Şöyle tasarım çalışması bir giriş yapalım. Kullanıcı Google ile dediğim gibi giriş yapabiliyor. Hemen bir giriş yapalım. Arayüz değişik olarak göreceksiniz. Bu arada bunun yapımında da şu video bana çok yardımcı oldu. Bu sayfayı da bu kanalı da sizlere eğer bu tarz bir program hmm, geliştirmek istiyorsanız öneririm açıkçası. Tekrardan simülatörümüze geçelim. Şu kodları kapatalım. Kodları da göstereceğim sizlere bu arada. Devam et diyelim. Giriş yapalım. Hemen bekliyoruz. Evet, bu veri tabanından geliyor bu arada bu fotoğraflar. Böyle bir arayüz yaptım ben. Şu şekilde sağa sola yine kaydırabiliyoruz. Eşleşebiliyoruz yine. Şöyle mesela sola kaydırdığımda geri gitti. Mesela şu an uh, no liked people. Herhangi bir beğenimiz yok. Mesela beğeni attığımızda kullanıcı buraya geldi gördüğünüz gibi. Kullanıcımız şu an kısıtlı olduğu için ekranda herhangi bir e, fotoğraf görmüyoruz. Bu fotoğrafları yenilemek için, kullanıcıları yenilemek için de bu şekilde bastığımızda kullanıcılar yeniliyor. Fakat bizim beğendiğimiz kullanıcı buradan gitmiyor.
User profile kısmı ile birlikte e, fotoğraflarımızı buraya yükleyebiliyoruz, hesabın fotoğraflarını. Şu şekilde mesela buradan galeriden fotoğraf çekerek e, bu Firebase'e fotoğraflara aktarabiliyoruz projemizden. Tekrar burada işte hakkımızda kısmını güncelleyebiliyoruz. İş kısmını kullan güncelleyebiliyoruz. Cinsiyet, oyun tercihini güncelleyebiliyoruz. Buraya done edelim. Buradan çıkış yapabiliyoruz. Çıkış yapınca login ekranına aktarabiliyoruz. Bu şekilde bir projemiz var. Mesela gördüğünüz gibi şurada Hakan beğeni olarak gözüküyor. Buna da beğeni atınca burada beğeni olarak gözüküyor ve bunu e, yine e, veri tabanı üzerinde liked people olarak tutuyoruz. Bunları da tekrar yenilebiliyoruz. Profillerinde gelip buradan çıkış yapabiliyoruz. Kısacası bu şekilde bir Tinder projesi yaptım. Hmm, aktif olarak kullanılabilir. Ee, Apple'da paylaşılabilir, eşleşilebilir, mesajlaşılabilir. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece Sign in with Apple kısmı e, ücretli olduğu için şu anlık aktif değil açıkçası. E, aslında çalışıyor fakat e, Swift bunun için geliştirici hesabı istiyor. Bu da ücretli olduğu için şu an aktif değil. Kodlarımı göstermek gerekirse kodlarımı size şöyle göstereyim. Dediğim gibi bunları artık kullanmıyorum. Bunlara e, sadece göstermek için size açtım. Şu Content View olacak. Content View. Content View'u bulayım hemen size. Aynen buradan. Content View üzerinden e, aslında bu simülatörde görmüş olduğunuz e, kodlar, buradaki kodlar, işte gördüğünüz gibi importlar vesaire filan duruyor. Content View'da data type'larını görüyorsunuz. Bu şekilde bir kod yapısı var. Frontend, backend olarak da class'lara ayrılabilir. Bu şekilde bir proje gerçekleştirdim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi günler.